Mutlu F M'den merhaba değerli dinleyenler. doksan sekiz nokta dokuzdasınız ve bir Mut Gündemi programında sizlerle birlikteyiz. Ve konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Mehmet Saydam. Sayın Saydam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle bir kongre sürecinden geçtiniz. Ee, tek liste halinde gelen seçimde yine başkan siz seçildiniz.
Evet.
Ee, başkanlığınız hayırlı uğurlu olsun. Yeni yönetiminiz hayırlı uğurlu olsun temennisinde bulunuyoruz. Bu kongre sürecini öncelikle bir değerlendirebilir miyiz?
Teşekkür ediyorum Sayın Pirgon. Evet, e, sevgili Mutlular, sevgili hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mutlu F M e, Radyosu'na da teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı bizlere verdiği için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, on Mart iki bin on iki e, Cumartesi günü e, Mut e, ilçe örgütümüzün e, olağan kongresi yapıldı. Olağan kongremize e, tek liste halinde e, seçime gidildi ve oy birliğiyle e, tekrar seçildik. E, radyonuz e, vesilesiyle de bütün e, Cumhuriyet Halk Partililere, e, başta delegelerimiz olmak üzere hepsine e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bu seçimi sadece yönetim kurulu ve Mehmet Saydam kazanmadı. Bu kongredeki çıkan sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi Mut İlçe Örgütü kazandı diyebiliriz. Tabii seçime iki yüz on dokuz delegenin katılımıyla gerçekleştirdik. Bu delegelerimizin hepsi oy kullandı ve oy birliğiyle seçilmiş bir ilçe başkanıyız. Tabii bu da bir ilk oldu bölgemizde ve ilçemizde. Tek liste halinde gidilen seçimlerde genelde e, oylamaya katılım oranı az olur. Delegelerin bir kısmı nasıl olsa tek aday seçimi nasıl olsa alacak gibi nedenlerle e, kongreye e, gelmeyebilirlerdi. Ama burada e, bütün partilerimiz başta olmak üzere delegelerimizin hepsi kongre salonuna geldiler, oy kullandılar ve oy birliğiyle de seçim sonuçlandı. Bu seçimde on dört yönetim kurulu üyemiz, on dört yedek yönetim kurulu üyesi ve yirmi iki il kongre delegesi seçimi yapıldı. Yeni tüzüğümüze göre blok liste ile yapılan seçimlerde bazen isimlerin üzeri çizilebilirdi. Yerlerine başka bir isim yazılabilirdi.
Hatta e, divan başkanımız da bu konuda oy verecek olan delegelerimize de e, gerekli açıklamayı yaptı. Eğer e, beğenmediğiniz veya e, yerine başka birini koyabileceğiniz aday varsa, bunlar yönetim olur, yedek yönetim olur veya il delegesi olabilir, başka birini yazabilirsiniz dediler. Fakat e, delegelerimiz e, toplam elli bir ilçe başkanı başta olmak üzere toplam elli bir e, adayın hiçbirinin üzerine çizmedi. Her bir adayımız e, aynı oyu aldı.
Yani e, asil listede, yönetim listesi de e, toplam bütün liste bütün delegeler tarafından oy birliğiyle kabul edildi.
Evet. Oy birliğiyle seçildi. Bu da büyük bir başarı. E, milletvekillerimiz ve il yönetim kurulu üyelerimiz de bu konuda e, teşekkürlerini bizlere bildirdiler.
Bu oy birliğiyle seçilen e, yönetim listesini isterseniz sizin ağzınızdan bir duyalım. Kimler? Onlar da e, yeni yönetimlere hayırlı uğurlu olsun temennilerimizi iletelim Sayın Başkan.
Evet. Şimdi e, öncelikle asil üyeleri okumak istiyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi e, Mut İlçe e, Asil Yönetim Kurulu üyeleri. bir. Turan Ak, iki. Erol Bıçkı, üç. Ali Çetin, dört. Ahmet Durmuş, beş. Selcan Eşim, altı. Ahmet Gökalp, yedi. Ali Gümüş, sekiz. Necla Gün, dokuz. Havva Kurt, on. Cemal Öz, on bir. Mehmet Özay. Bu emekli bir öğretmen arkadaşımız, bin dokuz yüz elli beş doğumlu. Çünkü ilçemizde üç tane Mehmet Özay var. on iki. Nurşen Özkan, on üç. Hatice Şimşek, on dört. Hakan Yüksel. Yine yedek yönetim kurulu üyelerini de okumak istiyorum.
Buyurun başkanım.
bir. Bayram Ali Göz, iki. Muzaffer Aslan, üç. Halil Öz Özkan, dört. Zülfikar Tekin, beş. Veli Çelik, altı. Uğur Büyükçetin, yedi. Hüseyin Cılız, sekiz. Bayram Akay, dokuz. Adil Gümüş, on. Nevin Özel, on bir. Gönül Serbest, on iki. Gülay Şimşek, on üç. Aysel Dağ, on dört. Songül Keser.
Evet.
Şimdi bildiğiniz gibi e, biz yirmi altı ve yirmi yedi Şubat tarihlerinde olağanüstü bir tüzük kurultayı yaptık. Bu tüzük kurultayımızda e, yönetim kurulu üyelerimizin de sayıları arttı. Daha önceki bizim yönetim kurulu üyemizin sayısı e, on idi. İlçe başkanı ile birlikte on bir idi. Fakat e, bu tüzük değişikliğinden sonra yönetim kurulu sayımız on dört oldu.
Evet.
Önceki tüzüğümüze göre on asil yönetim kurulunun yanında beş tane yedek yönetim kurulu üyesi vardı. Yeni tüzüğümüze göre on dört asil yönetim kurulu üyesi, on dört yedek yönetim kurulu üyesi oldu. Yine yapmış olduğumuz bu yeni tüzükte cinsiyet kotası diye bir kota getirildi. Yani yönetim kurulu üyelerinin yüzde en az yüzde otuz üçü bayan veya erkek olacak. Yani bir yönetimde hepsi erkek de olmayacak, hepsi bayan da olmayacak. En az yüzde otuz üçü kadın veya erkek olacak. Bu bağlamda bizim on dört kişilik yönetim kurulu üyemizin beş tanesi şu anda bayan. Ayrıca tüzüğümüze göre her bir organda görev alacak olanların en az yüzde onu genç olacak. Yani uluslararası standartlara göre on sekiz ve otuz yaş genç kapsamına alınıyor. Dolayısıyla seksen iki ve üzerindekiler seksen üç doğumlular da genç kadrosuna alınabiliyor. Dolayısıyla da bizim yönetim kurulu üyemizin içerisinde iki tane genç arkadaşımız görev almış bulunmaktadır.
Evet.
Arkadaşlarımın her biri birbirinden değerlidir. Her biri iyi birer partilidir. Vatanını, milletini, ilçemizi seven, dürüst insanlardır. Bunlarla birlikte iki yıl yola devam edeceğiz diyorum.
Peki. Ee, başkanım, bu kongreye girmeden önce e, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde farklı adayların da çıkması beklentisi vardı. Ee, daha önceki seçimlerde e, yaşanılan bazı durumlardan dolayı farklı adayların da çıkması bekleniyordu. Halk arasında e, konuşulan konulardan bir tanesi de buydu. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu şekilde tek liste halinde seçime gidilmesini siz nasıl değerlendiriyorsunuz özellikle?
Tabii bildiğimiz gibi bütün seçimlerde seçim öncesinde bazı çalışmalar yapılır. Bazı aday adayları ortaya çıkabilir. Fakat daha sonraki tabloya bakıldığı zaman parti yararı gözetilerek farklı sonuçlar ortaya çıkabilir. Sadece Mut ilçe örgütümüzün kongresinde tek listeyle gidilmedi. Tarsus kongresine tek listeyle gidildi. Mezitli e, ilçe örgütümüzün e, kongresi tek listeyle gidildi. Cumartesi günü ayın yedisinde yapılan e, Mersin e, Merkez Yenişehir İlçe Kongremize tek listeyle gidildi. Yine e, Bozyazı ilçemize tek listeyle gidildi. Dolayısıyla e, kendi ilçemizde de e, tek listeyle seçime gidildi.
Bu tek listeyle seçime gidilmesi genel merkezden e, bir tavsiye niteliğinde mi?
Yani,
Yani bir karar veya bir... E,
yani bu şekilde yazılı bir karar yok.
hı hı.
Ama e, Burada hem genel merkezimiz hem partilerimiz e, tek listeyle gidilmesinde faydalı olacağı düşüncesi içerisindeler. Ama hiçbir zaman da bu bağlayıcı bir karar değildir.
Bir talimat niteliğinde değil yani.
Yok, her hiç kimse bir şey söylemedi. Hatta benim kendim e, çevremdeki arkadaşlarıma da söyledim. Her seçimde herkes aday olabilir. Bu parti içi bir yarıştır. Demokratik bir yarıştır. Kimseye aday olma denmez. Bundan önceki, iki yıl önceki e, olağan kongremizde de tek adayla ben seçime gittim. otuz Ocak iki bin on tarihindeki Mut İlçe Örgütü'nün yapmış olduğu olağan ilçe kongresinde benim e, kendim e, tek aday olarak listeye e, girdik. Yani bu partilerimizin e, düşüncesi başka bir aday çıkmadığı zaman böyle oluyor.
Peki. Sayın Başkanım, e, seçimi değerlendirdik, e, kongreyi değerlendirdik. Bir de bundan sonraki siyasi süreci değerlendirelim. Daha sonra ilçemizdeki ve Türkiye genelindeki siyasi süreci ve siyasi atmosferi değerlendireceğiz. E, ikinci döneminiz bahsettiniz. Bundan sonraki dönemde gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerekse ilçe başkanı Sayın Mehmet Saydam'ın e, siyasi yelpazesinde ne gibi yerler var, ne gibi e, düşünceler var?
Öncelikle bu e, kongre sonucunda ortaya çıkan tabloya göre sadece görev alan arkadaşlarımız değil, yani on dört kişilik yönetim kurulu üyesi ve ilçe başkanının görevi değil partiyi iktidara taşımak. Partiyi iktidara taşımak bütün Cumhuriyet Halk Partililerin görevidir. Biz zaten iki yıldır e, önceki arkadaşlarımızla birlikte güzel bir çalışma sergiledik. Yani ben buradan radyonuz aracılığıyla da tekrar e, o arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Ve her zaman onlara da teşekkürü bir borç biliyorum. Bundan önceki yönetim kurulu üyelerimizle de birlikte çalıştık. E, çok güzel bir çalışma sergiledik. Yönetim kurulumuz dağılmadan, istifa etmeden iki yılı tamamladı. Zaten çalışmamız bizim sürekli. İki yıldır biz Mut ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nde topladık. Topladık derken e, tabii hep malumunuz, e, herkesin bildiği bir olay bu. E, partimiz iki defa bir bölünme sürecine girdi. Bu bölünme süreçleri yerel seçimler e, akabinde ve öncesinde oldu. Hem iki bin dört yerel seçimleri öncesinde partimiz ikiye bölündü. Hem iki bin dokuz yerel seçimleri öncesinde partimiz ikiye bölündü. Tabii iki bin dokuz yerel seçimlerinden sonra e, dağınık bir parti, küskün bir grup, e, istifa etmiş bir partili grubuyla karşı karşıya e, kaldık. Biz işe gelir gelmez önce o partiden ayrılanlarla görüştük. Küskünlerle görüştük. Hepsinin ayrı ayrı dertlerini dinledik. Ve iki yıllık süreç içerisinde başta D S P grubu olmak üzere hepsini partimize kazandırdık. Ee, zaten onların kendi partileri. Şu anda dışarıda kalan hiçbir Cumhuriyet Halk Partili yok.
Hı hı.
Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Eğer bazı kişiler e, biz hala Cumhuriyet Halk Partiliyiz ama partiye gelemiyoruz demeleri inandırıcı değil. Gerek iki yıl önce gerekse bu çağrımızı her defasında, her ortamda yaptık. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi başta Ulu Önderimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi olmak üzere halkın partisidir. Yani halkın partisi hiçbir zaman kişilerin, bir grubun bir partisi olamaz. Halkın partisi halka açıktır. Herkese e, istediği zaman istediği şekilde gelebilir. Bunu her defasında söyleyebiliriz. Oradaki yönetim kurulu üyeliği, belediye meclis üyeliği, ilçe başkanlığı, milletvekilliği sadece bir makamdır, gelip geçicidir. Ama partili esastır.
Evet.
Onun için biz hiç kimseye gelmeyin demiyoruz. Hala da söylüyoruz. Kendisini Cumhuriyet Halk Partili hisseden, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzük ve ideolojisine inanan her kim varsa partimizin kapısı açıktır. Ama bir şeyler bekleyerek bazı şartlarla gelmek isteyenler varsa yine gelebilirler. Demokratik bir ortamda yarışılır. Sonucuna da katlanırlar diye düşünüyoruz. Şimdi biz bu felsefeyle yola çıktık. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi birlik ve bütünlük içerisinde olacak. Bir ve diri olacak. İki, hiç kimse partiyi özel çıkarı için kullanmayacak.
Evet.
Kesinlikle yani. Parti büyük olacak, güçlü olacak ve hedef iktidar. Hangi iktidar? İşte iki bin on dört yerel seçimlerindeki belediye seçimleri akabinde tarihlerinde bir değişme olmazsa iki bin on beş genel seçimlerinde partiyi birinci parti yapmak. Ama Mehmet Saydam olarak bir düşünceniz var mı? Hiçbir zaman hiçbir yerde bunu söylemedim. Yine söylemiyorum. Benim bir tek düşüncem var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni oy oranını arttırmak. Bakın iki bin on bir genel seçimlerinde on bir bin iki yüz dokuz oy aldık.
Bu çok büyük bir rakamdır. Şimdi ya şöyleydi, böyleydi, işte başarısızlığınız falan, bunun ölçüsü yoktur.
Hı hı.
İki defa bölünen, darmadağın olan bir parti toparlanmış, dokuz yüz kayıtlı üyesi sayısını iki bin beş yüze çıkarmışız ve mutlu bir milletvekili adayı olmamasına rağmen, bir belediye başkanı adayı olmamasına rağmen on bir bin iki yüz dokuz oy almışız. Ve bu büyük bir rakam bizim için. Ve üstelik Mut'un bir özelliği de belediyenin A K P'li olması. Mersin'in ilçelerinin içerisinde Aydıncık ve Mut ilçesi belediyesi A K P'lidir. Genel seçimlerde A K P bütün var gücüyle yığınak yaptı ilçemize. Başta bakanları olmak üzere. Burada büyük bir çalışma yaptılar. Ona rağmen biz burada e, iyi bir oy aldık. Zaten iki bin dokuz yerel seçimlerinde yedi bin oy alan Cumhuriyet Halk Partisi oyunu dört bin iki yüz artırarak on bir bin iki yüz dokuz oy almışız. Ben şunu olacağım, bunu olacağım diye siyaset yapmıyoruz.
Evet.
Kesinlikle. Zaten bu şekilde yola çıkan her zaman başarısı olmuştur. Çünkü öyle bir düşüncem yok. Ha, zamanı gelir, eğer partili uygun görürse e, görev alırız. Ama ben ille belediye başkanı olacağım veya milletvekili olacağım diye de siyaset yapmıyoruz. Zaten bütün, bütün mutlular biliyor, bütün hemşerilerim biliyor, bütün partilerim biliyor. Benim önceki ilçe başkan adaylığım konusunda da arkadaşlarla görüşerek, davet edilerek geldim. Bu dönem bitti. Artık ben e, başka bir arkadaşımız aday olsun. Ben aday olmak istemiyorum. Başka bir arkadaşımız bu işi götürsün. Ben yine bir parti olarak çalışabilirim dedim. Fakat partilerimiz e, siz bu işi iyi yapıyorsunuz, devam edin dediler.
Hı hı.
O şekilde tekrar ilçe başkanlığına tekrar aday olduk ve oy birliğiyle seçildik. Benim için e, hangi arkadaşım bu görevi yaparsa yapsın fark etmez. Önemli olan o işi başarabilmek, e, sonucunu getirebilmek.
Mut siyaseti içerisinde sürekli konuşulan, sürekli değerlendirilen fakat bir türlü e, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, pek de başarılı olunamayan bir konu var. Mutlu bir milletvekili.
Evet.
Önümüzdeki genel seçimlere bu yönde bir hazırlığınız olacak mı? E, Mehmet Saydam olarak böyle bir şeyi düşünmüyorum. C H P'nin oy oranını artırmak benim çabam dediniz. Fakat e, sizin ilçe başkanlığınız yönetiminde böyle bir e, çalışma yapacak mısınız?
Evet.
Mutlu bir milletvekili aday adayı veya aday pozisyonuna taşıyabilme noktasında.
Onun çalışmalarını biz iki yıldır yaptık ve e, üç yıl var genel seçime.
Hı hı.
Tabii e, ilk hedeflerimizden biri de bu zaten. Bir, Mut Belediyesi'ni almak. İkincisi, e, oylarımızı artırarak e, genel seçimlerde seçilebilecek bir sırada mutlu bir hemşerimizin milletvekili adayı olmasını sağlamak. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Gerek e, il düzeyinde, gerekse genel merkez düzeyinde çalışmamız devam ediyor. Bu nasıl olur? Bunu da açıkça söyleyeyim. Eğer e, biz yerel seçimlerde iktidar olursak, tabii genel merkezde e, ağırlığımız daha iyi olur. E, veya ön seçim yapılırsa, ki ön seçim yapılma ihtimali de çok güçlü. E, diğer ilçelerle de görüşülerek e, ön seçimde uygun bir yere e, milletvekili adayımızı yerleştirmeyi planlıyoruz. Ben şahsen inanıyorum yani böyle bir şey olacağına inanıyorum. Çünkü bu Mut'un hakkıdır.
Evet.
Ben bundan önceki süreçte e, Mutlu beş arkadaşımız e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday adayıydı. Biz e, burada imza kampanyası başlattık. E, binin üzerinde imzayı genel başkanımıza takdim ettim. Ve gerekçemiz de şuydu. İlçemizin demokratik bir yapısı var. Yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi ile yönetilen bir belediyemiz vardı. Ve Kuvayi Milliye şehri, ilk Kuvayi Milliye Hareketi ilçemizden başlatılmış.
Evet.
Bunun haklılığımızı anlattım. Buna rağmen altmış beş yıldır da ilçemizin e, milletvekili yok dedik. E, buna bir çözüm bulalım. Seçilebilecek bir noktaya e, bu beş arkadaşımızdan bir tanesini e, koyalım diye rica ettik. Hem genel başkan yardımcılarımıza hem genel başkanımıza. Ama onlar e, seçilebilecek bir yere değil de sekizinci sıraya bir arkadaşımızı koydu. Tabii e, ilimizden dört milletvekili çıktı. Dolayısıyla Mut yine milletvekilisiz kaldı diyebiliriz.
Evet.
Ama ben umutluyum. Kesinlikle olacak. E, bu konuda da biz üzerimize düşeni fazlasıyla yapıyoruz.
Sayın Başkanım, bir reklam arası vereceğiz. Kongreyi ve siyasi süreci değerlendirdik. Biraz sonra gerek ilçemizle ilgili, gerek Türkiye ile ilgili, Türkiye geneliyle ilgili siyasi atmosfere değineceğiz. Şimdi reklamlar, reklamların hemen sonrasında Mut Gündemi devam edecek.